Afyonkarahisar Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Sayın İhsan Akar'la birlikteyiz. Ee, Sayın Müdürüm tekrar hoş geldiniz. Ee, Kültür İşler Müdürlüğü olarak yaptığınız çalışmaların başında yeni yayın faaliyetleri var. Bunlardan bize söz eder misiniz efendim?
Önce bulunduk. Dört tane şu an yayınımız hazırlandığı, matbaa baskı sürecinde olduğu eserimiz var. Bir tanesini burada halkımızın beğenisine sunduk. Gerek valilik, gerek ticaret odası, gerekse belediye olarak Afyonkarahisar'ın tarihi belleğini Mahmut Ülker abinin yetmiş yıllık bir kalemin elinden çıkan Afyon'un tarihi noktalarını ve mimari detaylarını anlatıldığı kitabı halkın beğenisine sunduk. Bundan dolayı gururluyuz. Kültür Sözlüğü, Bir Zamanlar Afyonkarahisar, Fotoğraflarla Afyonkarahisar ve Sultan Divani'nin talebesi Şah İsmail'in divanını en yakın zamanda baskıları şu an sürüyor. Halkımızın beğenisine tekrar sunacağız. Pandemi döneminde hiç değilse kültür yayınlarımızın yenilenmesi, tazelenmesiyle ilgili çalışmalarımızı bir üretme zamanı olarak değerlendirip bunları ortaya çıkarmaya çalıştık. İnşallah bir aylık süreç içinde bu bahsettiğimiz kitapların yayınını tamamlayıp lansmanını yapıp halkımızın beğenisini sunmayı planlıyoruz. Şu an detaylarla Afyonkarahisar ve Afyonkarahisar kitapları iki cilt halinde belediyemizden, valilikten ve ticaret odası yayınlarından tedarik edilebilir. Bu Afyon'un tarihi sürecini çok güzel ve detaylı bir şekilde anlatan bir kitap. Aynı zamanda Galip Leblebicioğlu'nun yeni şiir kitabının ve birkaç şiir kitabının daha çalışması var. İnşallah onları da süreç içinde yayınlamayı planlıyoruz.
İnşallah. İlaveniz var mı ya da başkaca söz etmek istediğiniz bir konu efendim?
Gastronomi çalışmalarına değinmek isteriz. Bizim uhdemizde bulunan ve şehrin lokomotif konumunda olan bir işler devam edelim istiyoruz. Hatay ve biz üçüncü olarak gastronomi marka şehir olarak lanse edildik ve biz otuz bir Ekim iki bin on dokuzdan bu yana ciddi bir çalışmayla bir sürece girdik. Önce belediye bünyesinde resmi olarak bir gastronomi birimi kurduk. O birimle beraber profesyonel bir şekilde çalışmalara başladık. Bu birimdeki arkadaşlar sadece bu işle ilgileniyor. Yani hadi müdür bey şu görev verdi, ekstra şunu da yapayım değil. Sadece bu göreve odaklanmalarını istiyoruz. Dört kişilik bir ekip. Bundan sonra başkanımızın talimatıyla bir yüz yirmi yıllık bir konak verildi. Bu konu, bu konak tefriş edildi ve sadece gastronomi çalışmaları için dizayn edildi.
Benlioğlu Konağı.
Benlioğlu Konağı, yani kamuoyunda bilinen adıyla Benlioğlu Konağı şu an bizim UNESCO'ya taahhütlerimiz noktasında verdiğimiz ismimizle gastronomi evi. Gastronomi evinde sona geldik. Fakat işte bir buçuk iki yıldır yaklaşık tüm çalışmaların, tüm devlet ricalinin söylediği, bizim de söylemek durumunda kaldığımız, inşallah Cenab-ı Hak bu hastalığı bertaraf eder. Planlarımızın birçoğunun hakim bıraktığı bir pandemi süreciyle birlikteyiz. Biz daha önceki açıklamalarımızda pandemiyle beraber konağın ve festivalin yapılacağını planlamıştık. Fakat İptal ettiğimiz on bir yurt içi ve yurt dışı etkinlik gibi gastronomi konağında da pandeminin seyreldiği ve bu güzel çalışmanın halkın tamamının ulaşabileceği bir zaman diliminde açmayı planlıyoruz. Başka de inşallah sayılar düşer, tekrar mavi bölgeye, mavi kuşağa döndüğümüz zaman biraz da aşılanmaların, aşılanmaların son aşamaya geldiği, halkın çoğunun aşılanmaların olduğu dönemde inşallah daha verimli olması açısından gastronomi konağını ileriki bir tarihte, başkanımızın uygun gördüğü bir tarihte açmayı planlıyoruz. Ayrıca gastronomi festivalini Mustafa Sandıkçı hocamızı, gastronomi bölüm başkanı ile birlikte ve Hamza Bey, Aşçılar Dernek Başkanı ile birlikte yürüttüğümüz için Mayıs ayında planlanan gastronomi festivalini üniversite öğrencilerinin de katkılarını alacağımız için yeni üniversite dönemini bekledik. Doğrusu Eylül sonu, Ekim başı gibi üniversite öğrencileri gelecek. Yine her zamanki gibi maalesef şu şartla söylüyoruz. Pandeminin şartlarının uygun olduğu bir tarih olursa on beş on sekiz Ekim arası, yani Ekim'in ikinci haftası bunu Zafer Meydanı'nda büyük bir şenlikle yapmayı planlıyoruz.
Salgının seyri belirleyecek bunu.
Salgının seyri belirleyecek maalesef. İnşallah Ekim ayında, Eylül ayında bunları konuşmuyor oluruz da normal rutin hayatın en azından eskisi gibi olmasa da e, sağlıklı bir şekilde insanların meydanda toplanma imkanı verdiği bir tarihte bizim aklımızdan geçen tarih net veremesek de on yirmi Ekim tarihleri arasında bir tarih öngörüyoruz.
İnşallah.
Yine dediğim gibi üniversitelerin açılması önemli bizim için çünkü gastronomi bölümü öğrencilerin tamamından bu etkinlikte faydalanmak istiyoruz. Yani üç büyük marka şehrin belediye başkanlarının, belki seksen bir ilin belediye başkanlarının davet edileceği büyük bir organizasyon olacak. Ayrıca şartlar uygun olursa dünyanın en büyük sucuğu çalışmasını bu gastronomi festivalinde ihdas edeceğiz.
Bir rekora imza atılacak belki.
Evet, Guinness Rekorlar kitabında yazışmalarımız başladı. İşte maalesef ki tek engel pandemiden dolayı gerek konaktaki açılış, gerek işte Uluslararası Gastronomi Festivali'nde de bahsettiğimiz cümlelerde olduğu gibi pandemiden dolayı önümüzü görsek bütün çalışmalara hız vereceğiz. Şu an takdir edersiniz ki ihtiyatlı bir şekilde devam ediyor süreç. Hani çünkü büyük bir organizasyon bu, yüzlerce kişi gelecek. Yani yaklaşık üç bin kişilik bir etkinlik ayağının olduğu bir organizasyon. iki yüz elli üç yüz bin kişiyi de Zafer Meydanı'nda ağırlamayı planlıyoruz. Sadece Afyonkarahisar'dan değil, Türkiye'nin dört bir yanından, yurt dışından sadece üç tane büyük aşçı çağıracağız. Türkiye'nin bu işin içinde bulunan master şefleri, YouTuber'ları, blogger'ları, mesela Serap Hanım'ı davet ettik yine, Ömür Akkur'u davet ettik. Ondan sonra e, Antep'in ve Hatay'ın gastronomi marka şef Uzmanlarını davet ettik. Yani büyük bir organizasyon, P R çalışması yapmayı planlıyoruz. Sağ olsun bu konuda valilik de, belediye de taşın altına her zaman olduğu gibi elini soktu. Oteller, Otelciler Dernek Başkanlığı bu konuda her vazife neyse konaklama noktasında bize ne düşüyorsa yardımcı olacağız dediler. Ticaret odası aynı şekilde. Böyle bir markası olması için uğraşıyoruz. Yani panayırdan ziyade bir festival havasına dönüşmesini arzu ediyoruz.
Ki geleneksel bir kimliğe de bürünecek zaman içerisinde.
Geleneksel bir kimliğe ulaşsın istiyoruz. Bu artık dünya şöyle bir dünya haline geldi. Marketing çok önemli. Ne yaptığınızdan daha çok ne sattığınız, nasıl sattığınız önemli. Mesela bu konuda da aynı şekilde Valiliğin Ayazin'deki çalışmalarına Vali Bey'in talimatıyla, belediye başkanımızın da talimatıyla ben sahadayım zaten. En az haftada bir gün Ayaz'ın Frigya bölgesindeyiz. Turizm e, odaklı toplantılarda biz de varız. Ben tur rehberi olduğum için zaten sürecin içindeyim. Afyon'u tanıtmak noktasında valilikle belediyenin güzel bir işbirliği var. Sayın Valimizle belediye başkanımızın uyumu şehre yansıyor. Bu şehre yansıdığı noktada da siz basın gerekse biz taşın altına elimizi sokarak bireysel olarak da kurumsal olarak da faaliyetlere destek veriyoruz. İnşallah
Yeni müze, yeni müze çalışmaları var bildiğim kadarıyla Sayın Müdürüm.
yeni müze çalışmalarını işte teşekkür ederim. Biz bu konuyu atlamamız, atlamamamız gerekiyordu. on beş gün içinde iki tane müzeyi açmayı planlıyoruz. Demircilik ve Nalbant Müzemiz Kültür Sanat Evi'nin en alt katında valilikle ortak bir projemiz sona gelindi. Şu an dizayn çalışmaları bitmek üzere. Vali Bey'in ve başkanımızın programının uygun olduğu bir tarihte en geç on beş gün içinde açarız diye düşünüyoruz. Ama bizim de gastronomi müzemiz var. Yine Kültür Sanat Evi'nin ikinci katında UNESCO'ya verdiğimiz taahhütlerden biri. Onu da envanter alımını bitirdik. Şu an dijital çalışmaları ve tefriş çalışmaları devam ediyor. Etkinlik olsun denirse ilk önce Demircilik ve Nalbant Müzesi'ni açarız. Bir iki ay sonra da <coughs> Gastronomi Müzesi'ni açarız.
Süreç belirleyecek bunu da.
Süreç belirleyecek. Maalesef ki yine aynı cümleyi kuracağım. Pandemi süreci, küresel salgın, insanların bir araya az gelip etkinliklerin yapılması önemli.
Küresel salgın.
Çünkü veballi işler bunlar. Hep bunları düşünmek durumundayız. Üçüncüsü de e, Sayın Valimizin uygun gördüğü bir şekliyle bizim halk arasında millet hamamı dediği, eskilerin gavur hamamı dediğimiz tarihi bölgedeki hamamı belediyenin uhdesine verildi. Oranın bahçesinde ve içerisinde bir kafeterya çalışması yapıyoruz. Onun da çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. İçeriye de ben, bizim önerimizde bir termalin başkentiyiz madem bir hamam müzemiz niye yok Sayın Valim dedik. Uygun gördü. Biz de modelleme ve e, profesyonel heykel çalışmalarıyla içeride bir hamam konseptiyle hamam müzesi oluşturuyoruz. Orası için de bayram sonunu işaret ediyoruz. Tabii bunların hep söylediğim gibi salgından dolayı inanın sadece insanların birlikte olduğu etkinlikler değil, malzeme tedariği konusunda da sıkıntı yaşıyoruz. Mesela gastronomi konağında bu çok başımıza geldi. İhaleyi yaptık, mobilya ile ilgili ihale. Ankara'da o firma, alan firma iki defa karantinadan dolayı kapatıldı. Çünkü işçiler de e, Covid on dokuz çıktığı için süreç biraz uzadı. İnanın sadece etkinliklerle ilgili değil, malzeme alımında ve tedarikinde de bu küresel salgının yansımalarından dolayı takvim sürekli sarkıyor. Müzesi'nden sonra Demircilik Dalbant Müzesi, Gastronomi Müzesi ve Hamam Kültürü Müzesi ile Kahvaltı Evi'nin de çalışmaları inşallah bizim öngörümüz şu, sarkabilir belki üç ay içinde hepsini tamamlamış oluyoruz. Böylece şehrin içinde butik müze kültürüyle beraber sayısını yedi sekize çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü Taş Medrese aynı konseptte sayıyoruz. İşte bu yeni saydıklarımız var. İleride belki Sezer Bey ve arkadaşlarıyla bir basın yayın tarihi müzesi beklentisi var.
İnşallah.
Bu konuda bize Sezer Bey'in de eski gazetecilerin de getirdiği ürünler, envanterler var. Belki uygun bir yer olursa Sezer Bey'le de uygun bir şekilde çalışarak Basın Yayın Derneği ile böyle bir çalışmamız da mümkün. Afyon'un lokasyonundaki sayıyı artırmak önemli. Yani ben mesela yirmi yıldır rehberlik yapıyorum. Daha önceden Ayaz'ın bir lokasyondu fakat şu an ciddi bir lokasyon olmaya başladı. Profesyonel anlamda bir lokasyon olmaya başladı. Şehir içi ciddi bir lokasyon zaten. Şehir içini iki güne çıkarma hedefimiz. Yani sadece tarihi bölge değil, küçük müzelerle beraber iki gün. En az iki günde Ayaz'ın ve Frigya bölgesi dört gün. İki gün şehitlikler ve işte Kocatepe bölgesi altı gün. Bir günde Emirdağ, Amuriye, Höyük kenti ve Dinar Höyük kenti ile beraber minimum yedi günlük bir lokasyon yapmak zorundasınız Afyon'da. Çünkü Afyon uğranılan bir yer değil, kalınan bir yer olmak zorunda artık. Yani bizim pamuk lokasyonlardan hiçbir farkımız yok. Kapadokya'daki lokasyonlardan hiçbir farkımız yok. Sadece işte biri gelip birçok şeyi değiştirmesi gerekiyordu. Gökmen Valimiz bu konuda gelir gelmez bir çabayla bir ivme başlatmış oldu. Aslında enerji tabii.
Enerjisini her alanda hissettirdi.
Yani sanırım dokuz ay oldu Sayın Valim geleli. dokuz ayda gelinen süreci biz, ben cumartesi günü tüm Türkiye'nin e, turizm yöneticileri, TÜRSAB başkanlarına rehberlik ettim. Afyon'u bilenler, daha önce buraya tur getirenler de var. Ayaz'ın ve Frigya bölgesini görünce inanamadılar. Dediler ki biz buraya daha önce de gelmiştik. Ne olmuş burası diye. dokuz ayda bir şey değişir mi? Değişiyormuş. Yani bir şey değişir, her şey değişir hesabı. E, amacımız sadece şehri merkezde değil, işte Ayaz'ın, Amorium, Dinar, Apameia, İscehisar, Şuhut bölgesiyle en az yedi günlük bir lokasyon oluşturmak. Burada çünkü milattan önceki tarih var. Milattan sonraki tarih var. Kurtuluşun tarihi var. Kuruluşun tarihi var. Zaferin tarihi var. Hepsinin tarihi var. Evet.
Müzik festivali gündemde. Onlarla ilgili de son gelişmeleri alabilir miyiz?
Evet. Onda, onlarla ilgili de Sayın Valimiz ve Başkanımızın talimatıyla çalışmalarımızı ilgili dernekle, Caz ve Klasik Müzik Festivali Derneği ile, Sinan Millik'le, Hüseyin Başkadem'le sürekli irtibat halindeyiz zaten. Tarih de netleşti ve valilik ve belediyenin de maddi kaynaklarıyla yine her zaman olduğu gibi meclis kararı aldık bu cumaki meclis toplantımızda da. yirmincisini yapmaktan onur duyuyoruz. Bu sene bir de farklı bir durum var. UNESCO Dünya Caz Günü Afyonkarahisar'da.
Bu anlamda UNESCO'nun bir yıldızı var bizde. Gastronomi marka şehiriz. Caz da UNESCO Caz Günü de Afyonkarahisar'da bu festivalle birlikte taçlanmış olacak. Bu anlamda da desteğimiz çok önemli. İnşallah yani bu tarihlerde de pandemi bize müsaade ederse festivali halkla beraber yapalım. Çünkü geçen yıl güzel oldu ama canlı yayınlarla dijital ortamda yapıldı. Takdir edersiniz ki halkla beraber yapılan etkinlik kadar kıymetli olmuyor.
Tabii.
Yani onun da katılımcısı, takipçisi çok oldu.
Bu sefer
Fakat e, halkla beraber yapmak biraz daha farklı olur. Bir kar tanesini atıp çığa dönüşmesini beklemek için bir çaba bunlar. Hangi kar tanesinin çığa dönüşeceği belli olmayabilir. Biz kar tanesini atıyoruz. Vali Bey başkanlığında, işte belediyemiz başkanlığında, S T K'lar başkanlığında bir kar tanesi atılıyor. İnşallah hepsi birleşip bir çığ tanesi oluşacak. Ee, dışarıdan fark ediliyor. Aslında bu hep söylediğim bir şey. Denize küçük bir taş attığınız zaman sizin attığınız taştan ziyade taşın verdiği dalgaların yankılarıyla ilgili bir şey. Bazen bir de şöyle oluyor. Siz e, işin içindeyken çok neler yaptığınızın farkında değilsiniz ama dışarıdakiler daha başka bir gözle bakıp diyorlar ki ya bu, burada bir şeyler oluyor. Hani biz o harala gürele içinde belki çok fark edemeyebiliyoruz ortaya çıkan ürünü, verimliliği. Fakat Diyarbakır'dan, Mardin'den, Bursa'dan, Balıkesir'den insanlar diyor ki ya siz bir şeyler yapıyorsunuz, bize de katkıda bulunur musunuz? Bu söylediğim dört ilde büyükşehir. Yani diğer illeri söylemiyorum. Kütahya zaten paslaşıyoruz.
evet.
Tabii tatlı bir rekabet de oluşuyor. MasterChef'ten sonra P R'da biz tavan yaptık. Aynı şekilde bu Uluslararası Klasik ve Caz Müzik Festivali. Gastronomi Festivali'nde inşallah ihdas edersek, gastronomi konağımız pandemi şartlarına uygun zamanda açıldığında. Bu arada şunu da unutmadan söyleyeyim. E, son yaptığımız coğrafi işaret tescil başvurularıyla Türkiye birincisiyiz şu an biz. Yani gıda ürünlerinden sadece başvurumuz altmış dört tane.
Bununla ilgili e, buraya harcanan miktarla ilgili eleştiriler olmuştu. Karşılığını aldık mı Afyon olarak?
Yani buraya verilen para elde edilen dönütle mukayese edildiğinde hiç büyük bir rakam değil. Zaten daha az ses getiren etkinliklere daha çok paralar verildiğini gördük biz başka birimlerde. Yani o yüzden bir de P R'ın, tanıtımın miktarının ölçeği yoktur. Neye göre çoktur, neye göre azdır. Mesela yeri gelir bir milyon lira verirsiniz bir etkinlik için. Umduğunuz şeyi bulamazsınız. Ama
Orta ve uzun vadedeki getirileri mi önemlidir demek istiyorsunuz?
yok şöyle, biz kısa vadede de getirilerini aldık biz onun. Gastronomi Koordinasyon Kurulu toplantısında da bahsettim. Belki basında da yazdı. Şu an eski yazılara bakmak lazım. MasterChef ekibinden biz daha sonra ve dijital veriler aldık. Kimler izlemiş diye. Vali bize de arz ettik bunu, başkanımıza da. Sadece o gün kırk bir milyon kişi izlemiş. otuz Ağustos akşamı, hava yaz günü. O zaman pandemi biraz daha iyiydi. İnsanların gezme ve dışarı çıkma zamanında olmasına rağmen Zafer Haftası'nda MasterChef Afyon'u kırk bir milyon kişi izlemiş.
Az bir rakam değil.
Az bir rakam değil. Bugün Türkiye nüfusunun yarısı o gün Afyon'u izledi. Afyon'u dinledi. Bakın belki dikkatinizden kaçtı. Bizden sonra Bursa yaptı. Bizden sonra.
İşaret fişeğini Afyon'un yaktı.
Evet.
Ve daha büyük bedelle değil mi?
Tabii tabii. Onları artık bilmiyorum.
Basına yansıdı.
Masaya yansın kısmını bilmiyorum. Bu, biz o konuda şeffaf davrandık zaten. Herkes biliyor. Ve bu bu kadar büyük bir P R'ı düşünülen bir para falan değil bu. Bizden sonra kim yaptı başka? Maraş yaptı. Adana yaptı. Balıkesir yaptı. Yani biz yaptıktan üç ay, dört ay, beş ay sonra yaptılar. Çünkü niye gör- onlar da dijital veriler gördüler. Dediler ki Afyon'u bu kadar kişi izledi. Şu an YouTube'da hala sanırım iki milyon kişi hala izliyor. Yani o yayından kaldırılmış da değil. MasterChef Afyon hala devam ediyor. Bize e, sonra kimse de sormadı e, bunu yaptığınıza değdi mi diye. Çünkü gördüler yani. Biz bir yıl önce bas, başvurmuştuk MasterChef'e. E, yani Bursa falan bizden altı ay sonra yaptı. Onun da verileri var hala. E, bizim işte coğrafi işaret konusunda şu önemli bizim için. Sadece gıda ürünlerinden biz Antep'i geçiyoruz şu an. Yani Ticaret ve Sanayi Odası'nın, Ticaret Borsası'nın mermer, bayat kilim ve diğer konularla ilgili coğrafi işaretlerinin yanı sıra bizim hedefimizde doksan dokuz gıda ürünümüz var. Hepsi sıraya kondu. Müsaade ederse onu da süreci kısaca bir anlatayım. Bir kafada bir bilgi kirliliği oluşmasın.
Lütfen.
Bir coğrafi işaret başvurunuz var. Siz dosyayı hazırlıyorsunuz. Bunu profesyonel bir dosyayla Patent Enstitüsü'ne veriyorsunuz. Patent Enstitüsü ilk önce bunu dört aşamalı bir işlem var. Askı süreci var, başvuru var, askı, var, askı süreci var, değerlendirme süreci var, itiraz süreci var. Bunlar ortalama sekiz ay sürüyor. İtiraz olmazsa sekiz ay sürüyor. Hani böyle bir klasör halinde dosyayı ilettiniz. Patent Enstitüsü'nün uzmanları inceledi. üç gün sonra o evet ya da hayır dedi. Böyle bir şey yok. Başvuru süreci işte kırk beş gün atıyorum. Değerlendirme süreci iki üç ay, itiraz süreci var falan. Böyle bir süreç var.
Gibi.
Tabii. Yani biz iki üç koldan profesyonel bir ekiple, yardımla bunlardan destek alarak Ankara'da da bir ayağımız var. Bu işleri yürüten ajansın etkinliğiyle bunları alıyoruz. Sadece bu hafta içinde iki tane daha yeni ürünün coğrafi işareti çıkacak. Velense ile bir tane daha var. İlibada'yı geçen hafta aldık. Başkanımız da dedi ki İhsan bunların tamamını toplayalım Ankara'da aldıktan sonra bir yerde lansmanla ürünleri yapıp basında çağıralım. Bunları bir artık toplumun önüne de anlatalım.
Güzel olur.
Biz de şöyle başarı da biraz kanıksanan bir şey. Her coğrafi işareti artık tören yapmayalım diyoruz. Çünkü sadece bu hafta iki tane gelecek. İki hafta sonra iki tane daha gelecek.
Çullama köfte gelecek.
Çullama köfte gelecek.
Şu an toplam aldığımız işaret sayımız nedir efendim?
Onu yeni aldıklarımızda bakmam lazım. Telefon açıp öğrenebiliriz.
Anladım.
Şu, bu hafta iki tane bekliyoruz.
İlerleyen zamanda da değerlendir.
Yarın belli olacak. Cuma'ya kadar diyecekler ki şununla şu. Ama e, otuz iki ürünün on tanesi şu an bitti. Diğer öncekilere de bakmam lazım. doksan dokuz gıda ürününe coğrafi işaret tescil almak.
Bizi de bekleten patent enstitüsünün süreci. Yoksa dosyalarımız hazır. Bir de bizim elimizi kolaylaştıran şu. Mesela ağız açık ve bükme gibi faktörler sadece Afyon'la ilgili. Mesela arabaşı birçok yerde var.
Evet.
Ama ağız açık ve bükme bize spesifik olarak Afyon'a özgü bir şey.
Has.
Ben Türkiye'nin herhalde seksen bir vilayetinin ellisini gezmişimdir. Başka yerlerde görmedim ben. Yani hamur ürünleri çok, işte kek diyorlar, tabii çörek börek deniyor falan ama bizdeki gibi ağız açık bükme ya da mesela bamya her yerde var.
Benzer şeyler var.
Biz niye aldık? Başvurduk ve aldık. Şundan dolayı biz ritüel olarak projemizi sunduk. Dedik ki bamya her yerde yemeğin başında, ortasında yeniyor olabilir fakat bizde yemeğin sonunda yeniyor. Ve onun tarihsel sürecini de yazdık. Soda mahiyetinde görülüyor. Biz sıra yemeğimizin bir ritüelidir diye. Ha, patent enstitüsü diyor ki o zaman evet şimdi oldu. Ve genel basınla ilgili rutin çalışmalarımız devam ediyor. Tıkandığımız noktalarda ya da istişare etmek gereken noktalarda Basın Yayın Derneği ile, İnternet Medya Derneği ile güzel kişisel ilişkilerimiz de var. Oradan çözüyoruz. Her zaman kapımız açık. Bir çay içimi yakındayız zaten. Bana telefonla ulaşamayan herhalde yoktur. Ulaşamıyorsa bile toplantıdayızdır, mutlaka sonra geri döneriz. İnşallah basın yayın derneklerinin ihtiyaçlarını, sıkıntılarını dinliyoruz. Başkanımıza ve Vali Bey'e de iletiliyor zaten. Ortak bizim aklımıza gelmeyen sizin önereceğiniz projelerde her zaman açığız. Olabilir, akıl akıldan üstündür. Biz bir şey göremiyoruzdur. Başka bir açıdan siz bize dersiniz ki müdürüm ya da başkanım böyle bir şey yapalım mı diye. Bu konuda da açığız. Motocross'u unutmayalım. Onu da bir, bir iki cümleyle isterseniz söyleyelim. Yine bizim uhdemizde yürüyen bir iş. Ee, Rabbim izin verirse bu sene daha büyük katılımlı bir etap düşünülüyor. beş gece altı gün sürecek yarışma etabı ve konser etabı. Dünya Motocross Şampiyonası, Akrobat Şampiyonası ve Dünya Kadınlar Şampiyonası'nın etabı Afyon'da yapılacak. Yine e, dünyanın en iyi pist ödülünü aldık. Takdir edersiniz ki bunlar hadi bakalım bunları gönülleyelim diye verilen ürün, e, şeyler değil.
Kesinlikle.
Benim yanlış bilmiyorsam yirmi bir etap var. Bu yirmi bir pist demektir dünyanın değişik yerlerinde. E, biz üç yıldır üst üste bu ödülü alıyoruz. Ve bu neden oluyor? Onu da söyleyeyim, belirtelim. Sadece yarışma zamanı değil, yarışma öncesinde de pistin bakımı, düzenlemesi sürekli tetikte tutuluyor. Hani ekstra bir çalışma. Mesela bir ay önce Mahmut Bey geldi, offroadçuları getirdi, pist kullanıldı ya da A T V, U T V'cileri. Yani pisti güncel tuttuğumuz için bu ödüller bize veriliyor. Bu şehir için, şehir için çok önemli. Afyonkarahisar'ın yükselmesinde sebeplerden biri de festivallere olan yüklenmesi dedi. Yani Motocross Festivali, işte Uluslararası Klasik Caz Müzik Festivali, Gastronomi Festivalleri.
Yani marka şehir oluşu, Tarihi Kentler Birliği'ne giriyor oluşu, işte Afjet'in bile varlığı, yani bir şehrin büyük bir çoğunluğunun kaplıca suyuyla ısıtılması bile dünyadaki literatürde bir iz bıraktığı için Afyon'a bir başvuru adaylığı olduğu zaman bir artı yazıyor. Biz, biz mesela öğrenen şehirlere başvurduk. Baktılar ki değerlendirme komitesi bunlarda motocross şampiyonası var. Klasik müzik, caz müzik festivali, gastronomi festivali var, marka şehir unvanı var, Tarihi Kentler Birliği var. Öğrenen şehir de yaptılar bizi. Şöyle bir tatlı latifeyle bitirelim. UNESCO'nun yeni bir madalyasına başvurmakta artık korkuyoruz. Biliyoruz ki verecekler. Bu rütbelerin üstüne bir mareşallik gibi bir şey bu. Çünkü Teknofest dijital dünyaya açılan bir kapı. Ve aslında Türkiye'nin yeni yüzü. Yani Ar-Ge, bilgi toplumu olma yönünde yeni bir yüzü. Bu anlamda da Teknofest Afyonkarahisar'a yakışır diyoruz.